Direkt girin. <laughs> Size geldi.
Edremit'in gelini kınalamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elmastır fesi. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elmastır fesi.
Ağzınıza sağlık Ekrem Bey.
Ya gerçekten e, sabah sabah bu performans
Ne demek Yıldız'cığım?
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
döküyoruz. Köfteleri verdik efendim.
Duyuyorum alkışları.
Çok güzel oldu ya.
Teşekkür ediyorum.
Harika. O ses.
Sağ olun.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi fakir, kimi böcek, kimi kul, merak edip hiçbirine sordun mu? Bunlar nedir, nedenini sordun mu?
Bravo.
Demiş Neşet Baba.
Çok iyi ya.
Neşet Baba toprağı bol olsun, ruhu şad olsun.
Neşet Baba. Mekanı cennet olsun inşallah. Gerçekten çok güçlü sesler, çok güçlü sözler. Bir de okuyunca yansıtmak çok önemli. Veriyorsunuz yani gerçekten.
Eyvallah.
Serpil'cim tabak alabilirim tatlımdan.
Çok memnun oldum sizi ağırlamaktan.
Tamam. Aa, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.